Abla! Kadir!
Aa, Hasret, sen çiçekte değil miydin?
Yok, erken geldim bugün.
Aşağı çarçı gelmiş arabayla. Sen de gelsene.
Kız, çok güzel tokalar gelmiş. Paris modası. Hadi gelsene.
Hadi kız.
Kızamığı geçirdi ya geçen yıl.
Kız çerçi gelmiş, ben suya gidiyorum.
Ay hepsi çok güzel ama bu daha güzel. Baksana kız nasıl durdu.
Çok güzel oldu.
Değil mi?
Güzel oldu kız.
Alayım ben bunu. Şuna baksana. Boncuğu ne güzel.
Kopar kız onlar iki günde dayanmaz sana.
Doğru diyorsun. Bu nasıl peki?
Bak o güzel ama mavisini alsan daha çok yakışır sana be.
on beş Gülşen'den, on Hatice'den, yedi buçuk Habibe'den, en fazlası Zarife'den o kırk verdi.
E nerede?
E Kadriye teyzem de ya kız. O aldıydı ya.
Al. Üstü buranın bakkal borcu da olsun.
Yapma Kadriye abla, ayıp. Ayıp.
Eh.
En baba menajerler bile yüzde yetmiş almazken sen bu kızın emeğine bunu yapamazsın. En fazla yüzde yirmi beş alırsın. Gez var, göz var, arpacık var. Her şey bir addi var, hesabı var. Senin dolmuş orası. En fazla da sende var. Hey be aslanım. Bundan sonra gacılara menajerlik yapacağım. Hem benim ruhum okşanacak hem de gacılar karizmatik bir erkeğin kanatlarının altında olacaksınız.
Aman be Kobrettin.
Hasret?
Neden geldin?
Ben... Ben seni görmeye geldim. Ne oldu eline?
Mühim değil.
Bu kadar kalın sardığına göre küçük bir sıyırığa benzemiyor. Ne oldu söylesene.
Çiçekten oldu. Hani gülü seven dikenine katlanır ya. Bizim günümüzde işte böyle dikenden, kasa çapağından, çividen kendini kollamakla geçiyor.
Eldiven de kullanmıyorsunuz tabii.
Yok, pek değil. Hoş olmuyor tabii.
O zarif çiçeğin aslında dikenlerinin ne kadar insanların canını acıttığını göstermemek için tabii.
E tabii, malını kötülemek gibi oluyor. Niye beni görmeye geldin?
Ben... Ben seni merak ettim.
Beni. Çiçekçi kız hasreti.
Evet. Sana haksızlık ettiğimi düşündüm. Seni çok zorladığımın farkındayım. Çok hızla değişmeni istedim. Kimse yapamaz bunu.
Ondan mı yapamadım ben de?
İki dünya arasına sıkıştın kaldın galiba. O zaman da iki tarafa savrulup duruyorsun. Kusura bakma.
Aman ne kusuru canım. Bir gün kocaman yataklarda uyuyorsun. Hanımefendiler gibi giyiniyorsun. Yediğin önünde, yemediğin arkanda. Öbür gün sabah yazında mezattasın. Eve üç kuruş götürmek için ekmek peşinde koşuyor. Gocundumdan değil ha. Ablamla, kardeşimle, babamla bir sofrada kırıp yediğimiz soğanın tadı hiçbir yerde yok. Ama senle yediğim balık da güzeldi. İki dünya da güzelmiş be.
Ama birini seçmen lazım Hasret. Eğer o sahneye çıkmak istiyorsan başka çare yok. Çok sıkı çalışman lazım. Aklın oraya buraya gitmemeli.
Anladım. Ya soğan ya balık diyorsun ha. Benden umudu kesmedin yani.
Senden umudu kesmedim. Onun için karar senin. Bunu mutlaka bir doktora göster. Tamam mı?
Hı hı.
Geliyor musun benimle?
Beni o durakta bekle.
Acı sussam durağı.
Hacı Hüsam.